En temiz ayaktan, en bakımlı ayaktan, en iğrenç ayak dizilimi biliyorsun. Bu ne? Blair cadısının ayakları mı? Tövbe bismillah. Dokuz. Bütün temizliğin, ayak bakımın bitti. Dövme mi yaptırdın? Sekiz. Dört parmak iyi, bir par- parmak niye böyle? Yedi. Bir parmak havada duruyor ama güzel, fena değil. Ha, bak bu temiz. Bu dersin çalışmış. Aferin, otur. Beş. Bunu bir numaraya alalım. E bu da fena değil. Sen kırk üç numara giyiyordun da kırk numara ayakkabı mı giydin? Parmakların aşağı doğru bakıyor. Ama fena değil. Bakımlı biraz. Bunu altıya alalım. Kesinlikle onu hak ediyor. O inanmıyorum. İki numarada mı bu? Üf, ateş bastı beni. Üf, ter içinde kaldım.